Logaritma fonksiyonunu kullanarak yapabileceğimiz güzel bir alıştırma problemi. Biz logaritma fonksiyonumuzun kurallarını hemen işletelim. Logaritma x demek, logaritma on tabanında x demektir. Bunu yazalım. Logaritma on tabanında x. Bu iki ifade birbirinin eşiti. Benzer şekilde logaritma on tabanında y yazdığımız zaman yine bu iki ifade birbirinin eşiti olur. Şimdi toplamın logaritması çarpımın logaritmasına eşittir. Dolayısıyla logaritma on tabanına göre x çarpı y eşittir iki yazabilirim. Hemen buradan okumuzun yönünü takip edersek problemimizi çözmüş oluruz. on üzeri iki eşittir x çarpı y'dir. Yani x çarpı y eşittir on üzeri iki olur. Öyleyse x çarpı y eşittir yüz olur. Şimdi ben bu x çarpı y'yi kullanacağım. X artı y eşittir yirmi dokuz olarak bize verilmiş. Buradaki eşitliği de kullanarak e, x artı y eşittir yirmi dokuz ifadesinde ben y'yi yalnız bırakayım. yirmi dokuz eksi x olur. Y'nin değeri bu. Bulduğumuz x y değerini getirip burada yerine yazarak problemimizi çözelim. X y eşittir yüzdü. Biz burada y gördüğümüz yere yirmi dokuz eksi x yazalım. X çarpı yirmi dokuz eksi x eşittir yüz olur. yirmi dokuz x eksi x kare eşittir yüz olur. Sorumuzu düzenleyelim. Her tarafı eksiyle çarpabilirim. X kare eksi yirmi dokuz x artı yüz eşittir sıfır olur. Burada ikinci derecede bir bilinmeyenli denklem sistemi elde etmiş oldum. Çarpımları yüz, toplamları eksi yirmi dokuz olan iki tane sayı bana lazım. Diskriminant metoduyla da bulabilirim ama gerek yok uzun metotta çözmemize. Biz buraya eksi yirmi beş, buraya da eksi dört yazabiliriz. Dolayısıyla x eşittir yirmi beş olur. X eşittir dört olur. Bulduğumuz bu x değerlerini burada yerine yazarak y değerlerimizi bulabiliriz. X eşittir yirmi beş için bir y değeri bulalım. Y eşittir yirmi dokuz eksi e, x'ten burada yirmi beş yazalım. Bir daha uzatmayalım. Y eşittir. Buradan dört gelir. Demek ki x'in yirmi beş değeri için y'nin aldığı değer dörttür. Peki x'in dört değeri için x eşittir dört için yine y eşittir yirmi dokuz eksi dört diyelim. Y eşittir yirmi beş olur. Dolayısıyla problemimizin çözüm kümesinde x, y sıralı ikililerimiz sırasıyla x yirmi beş olunca y dörttür. yirmi beş olunca y'nin değeri dörttür.
X dört olunca y yirmi beş olur. X'e dört dedik. Y'nin değeri de yirmi beş olur. Bu şekilde bizden istenen problemin çözüm kümesini bulabiliriz.